Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta e, şey oynuyoruz arkadaşlar, Murder Mystery ikiden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arada oyunda niye tırlar var bir tek. Neyse arkadaşlar, bugün yeni Murder Mystery iki oynuyoruz. İstemiştiniz değil mi arkadaşlar? İstediniz bence. Bugün Murder Mystery oynuyor ya da oyun bitmemiş. Oyunda olmasın da. Oyun çöktü şu anda. Arada bu arada oyun çöktü, evet. Şimdi oyun çöktü olabilir. Başlıyor videomuz arkadaşlar. Yepyeni bıçak vermiş bıçak. E, Robux'la ama alamıyoruz tabii ki. Ha zaman gibi. Bu arada oyunda Ateş Türk. Evet. Yanlış söylemezsem. Oyunda Ateş Türk. Oyun başlıyor şu anda. Yükleniyor. Abone unutmayın. Like atmayı unutmayın. Şimdi. Kim bana teklif etti? Daha oyun başladı. Masum, tamam. Başladı masum. E arada başlıyoruz videomuza. Ha zaman gibi masumuz. E, masum. Hater'la yeni bana arkadaşlar. Murder Mystery değil bu sefer de. Evet. İstiyorsunuz değil mi? Oğlum. Oğlum ya. Kapatacağım tabii ki. Oyuna başladı. Bir yere saklanayım. Burada ölerse çevireyim tamamlasına toplayacağım arkadaşlar. İnşallah orada saklanmaz da yoksa zaten e, bağlarım ekranı kapatırım diye zaten. Oha. Şimdi bakalım. Hayır çıkacağım, hayır. Pro olacağım be. O olmasın da. Olarsa zaten ne yapacağımı dedim zaten. O olmasın. Wow! Ödüm patladı be. Tamam, şimdi kabul edebilirim çantam. Ne verirsin ve veya sen var. Bize var mı? Oha. Bize var. Ben bir şey vermeyeceğim. Bıçaklarım çok iyi çünkü. Bunu da alacağım. Emin misin? Evet. Eminim ya, eminim. Evet, vermedi, biliyordum. YouTube mu? Oğlum videorum. YouTuber'ım diyeyim. Olmaz mı? Çok iyi olmaz mı? YouTuber'ım. YouTuber'ım. Bırım. Bırım. Olmaz mı arkadaşlar? İyi dedim değil mi? YouTuber'ım, evet. YouTuber'ım. Adam öyle diyelim mi? Şaşırsın bir oyunda YouTuber var ya. YouTuber var desin. YouTuber'ım, YouTuber. Evet. Neyse. YouTuber, evet. Kaybettik tadadan normal kaybetmemek bir şey olmaz ya. Allah. Ben başlattım bu konuyu değil mi? Bütün videocular sonra yapıyor değil mi? Ben başlattım konuyu, Hatil yapıyor sonra zaten. Bu attı biliyoruz zaten. Şöyle hissettim. Bu arada biraz çalışıktı. İşe yarar. Bekle. Şimdi. Gidiyoruz, başlıyoruz videomuza. Evet, videomuza başlıyoruz.
E, yükleniyor şu anda. Loading map yani yükleniyor diyor. Yer yükleniyor yani. Harita yükleniyor. Daha masum yani başladık. Bu oyunda bir de murder, murder olmazsam bir saat bile olsa bile bitirmem videoyu. Murder olana kadar. Ya da sonsuza kadar olamayın. Niye öyle dedim ki? Niye öyle dedim ki arkadaşlar? Yoksa hiç olamayız, evet. Burada murder olmasın da şimdi. Şuraya saklanmam lazım arkadaşlar. Yoksa beni döverler zaten. Hayır. Hayır. Ah tamam. Böyle saklandım arkadaşlar. Yoksa burayı değilsem öldür, beni öldürürdü kafama. Oha. Oyun çok iyi bu arada. E, oyun çok iyi. Oyunumuz çok iyi, evet. Oyunumuz çok iyi. Ne yapacağız? Geliyor mular? Ha. Hadi. Oo. Oyun bu arada çok. Murder mü deliyor? Şimdi çarpmasaydım da neyse. Hayır çarpmasaydım doğru. Murder deliyor çünkü arkadaşlar taştı adam. Evet taştı. Yalan söylemiyorum, taştı. Ya adam bana sisli tutuyor bu arada. Kız bana sisli. Ha neyse dediğim adı. Ben çarptığımda zaten murder deli arkadaşlar. Ha dedim size. Ben çarptığımda murder deliyor zaten hemen. Murder çarpıyor zaten. Niye öyle çarpıyorum ki? Ya bilerek yapıyorum bu işleri, bilerek. Evet. Bu bilerek işler işte. Ya niye çarpıyorum abicim, Eylül niye çarpıyorsun? İnatım. E, normal. Murder olmak istiyorum ama. Yoksa olmazsam kötü olur, evet. Şerif daha şimdi öldü. Hatta yaşayanlar daha var. Çok var. Yok, yokmuş. Oo. Burada iki siyah bir adam var. Burada da az önceki tuğlalı tır var. Tuğlalı gibi. Yani tuğla satıyor sanki. Tatil Milebir. Allah razı olsun. <laughs> Ha, ne diyorsunuz ya? Oyundakiler bu arada çok çılgın arkadaşlar. Bu arada oyundakiler çok çılgın, çılgın. Bu da çılgın, bu da çılgın. Hayır oyundakiler tırlar, bu oyundakiler tırlar zaten çok çıl, çılgın yani arkadaşlar. Hep böyle diyorlar. Allah razı olsun diyorlar. Ne yapayım? E, bazı erkekler de bazen böyle sapmalıyor ya. Şöyle diyorlar bakın. Allah şöyle diyor. Allah. Allah. Harita için evet. Star Nature tamam bu bir şey. Ben şey razı olanına bakacağım.
Bu Türk mü bu arada? Bu Türk mü? Bakalım. Şu türlü bilmiyorum da. O konuşmadı çünkü. Hadi, ama başladı be. Tavsiye bu sefer ölmeyeceğim ve saklanacağım. Ve de bir şey diyemezsiniz bu oyunda. E saklanacağım. Ve de bir şey diyemezsiniz zaten. Saklanacağım. Murder Mystery oynuyoruz bugün. Hadi sabır yok. Murder Mystery'nin tadı. Bu şey olmaz. Hayır ya. Başlamayın ya. Başladı oyun be. Toplu oyun yine. Murder değerse buradan zaten direkt taşırım arkadaşlar. Zaten direkt yeni öğrense bağlarım. Şerif mi öldü zaten? Hakikaten Şerif öldü be. Hakikaten. Batamadım. Evet. Niye batamadın? Ha? Niye batamadın? Ha. Bunları yasatmıyorum yoksa öldüler evet. Aynen öldüler yoksa. Oğlum neredesiniz be? Silah mı var? Ay vurdu. Evet vurdular. U u bum bum dı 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 dı. Bum ba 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 ba. Dans edecektim be. Dans edecektim be. Evet. Bu oyunda da bütün arkadaşlar tır arkadaşlar bildiğimiz bütün şeylerimiz var. Tam Allah. Tam Allah. Neyse. Bazıları tam Allah diyor. Hep bence de Allah. Merhaba diyor bazıları da. Tanışmak istiyor videomuzda. Selam. Kanka ben. Oğlum bana yaklaştı yine. Soy mı? Soy ne demek? Oha. Çolaydı. Çola mı? Bedava çola. Bum. Evet. <laughs> Bedava çola almak istiyorum çünkü. Oyunda bedava çola var mı zaten? Ben onu istiyorum ben. Oyunda bedava çola yok herhalde. Evet. Masum evet. Başladı masum evet. Başladı çokmaya zaten. Nereye saklansam? Burası iyiye benziyor evet. Burası iyi. Burası çok e, burası o online yeri. Evet, online yeri. Ben de dışarıya çıkmak istiyorum ya. Ama bunlar beni bırakmıyor. Evet. Oğlum bırakmaz şimdi beni. YouTuber YouTuber'ım dedim ya. Şimdi beni bırakmazlar arkadaşlar. Bırakmazlar. Başladılar. Murder'ım başladı arkadaşlar. Murder'ımız başladı. Allah! Murder'ımız başladı. Şuraya çıkmamız lazım. Acilen. Aa tamam, ziyaret. Tamam. Selam, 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 selam. Evet tamam.
<laughs> Onların ödü patladı bu arada. Yemin ederim. Param çat bu arada. Param çat. Şimdi al. Evet. Bakalım neyler var. Hi, yani hiç hiç azlı bir şey yok yani. beş Robux falan yok oyunda. Aa, bazıları İngilizmiş, evet. Bazıları İngiliz ama bazıları İngiliz, bazıları arası e, Türk. Niye öyle? Oyuna bazıları Türk bu arada. Evet. Oyunda olmadı değil mi? Yok. Kıldırıyor. Adam çünkü donmuştu. Evet. Ya boğulacağım ya. Ya niye? Innocent'im yine. Innocent oldum. Innocent. Nereye saklansam innocent? Bela şuraya saklanayım. Artık murder olmazsam zaten kızacağım yani. Artık murder olmazsam kızacağım, evet. Yine öldürdü birisi. Yeni birisi öldü, evet. Oyunda yeni birisi ölüyor arkadaşlar. Devam hatta. Ölme emirden tamamlayadan devam. Elimi dövüyorlar. İlla elimi dövmezler. Bakalım. Şimdi öldürecekler elimi. Oğlum. Lütfen ölme bak. Oğlum hayır. Böyle çal. Tamam, doğru yaptım. Yoksa elim gözüktü zaten. Aa, oldu. Buldu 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 buldu. Şimdi bu muydu? Pum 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 pum. Aa. Oha be. Ya en azından kazandım be. Şerif yapın en azından beni. Murder yapın, şerif yapın. Hep innocent olup duruyorum artık. Ha, of. Kazanamadığı için. Murder olamadığı için. Of. Of mu? Nile mi? Evet, Nile bence de Nile. Oyundaki bazıları Türk, Türkler çıktı olabilir. Aynen, Türkler çıktı. Yemin ederim Türkler çıkmış. Evet. Oyunda Türkler bile yok. Bakın, kabul ettim. Ne vereceksin çanta, ne vereceksin? Razı olsun, bir şey vermedi. Bir şey vermezsen kapatırım direkt. Hediye bile yok. Kapatırım direkt. Tamam mı? Kapatırım. YouTuber'ın bile ayıp yapıyorsun be. Ayıp. Yeni innocent olmuştum dördüncü. Bu innocent'ı ben vuracağım ama artık yani. Şurada dövmezler beni, vurmazlar. E, kesmezler beni burada, evet. Bakalım. Murder Mystery istiyordun değil mi? Bayağı ben de istiyordum bu arada. <laughs> Ben de istemişti. Ne, kim deliyor?
Bu ne? Bu mu? Yok. Bu mu? Şuraya gelmesin de yoksa ödüm patlar zaten. Aa, murder mi oldu? Otur. Neye oturacağım abicim? Allah'ım. Şuraya otur. Otur otur otur. Tamam. Oturdum. Murder olmam lazım ama. Yeni innocent oldum yine. Başlıyoruz zaten innocent. Bekle. Oyunda bir şey var mı bu arada? Ay bekle. Düşme sakın yere. Allah. Allah sen. Oo! Oo! Hater'ımız be. Hater'ımız coştu yine arkadaşlar. Hater'ımız coştu. Murder benim yanımda da dojladı hater'ımız. Oo, dojlayan hater. Üçe çıkmam lazım acilen. Allah'ım lütfen lütfen. Öldürme. Beni öldürme. Aa, tı, tı, tı. Ha, devam edin. Evet, devam edin. Buraya devam edin arkadaşlar. Murder kaçtı. Oğlum niye bana vuruyorsunuz? Vurma. Oğlum, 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 oğlum. Murder bir yerden dövecek sonra kaçacağız. Vurmayın. Bana vuruyorlar çünkü arkadaşlar. Al. Al dedim sana. Dedim sana. Demedim mi sana? Oğlum kim aldı? Allah razı için. Oğlum Allah razı için be. Ne yapıyorsunuz ama? Demedim mi? Bana vurmaya çalışıyor iki saatin. Bir an ödüme çıktı zaten, bağıracağım bir yerden zaten. Oğlum sevin şey şerif yok abicim. Buraya çıkmam lazım. Beni görmüyor. Dojlayacağım yeni, bekle. Buraya da artık dojlayacağım adamı. Evet geldi. O değilmiş, alt etmiş. Allah'ım. Allah hayır. Oo! Oo! Bu! Allah Allah. Allah razı olsun be. Nasıl dojluyordum ya? Adam bana atıyor değil mi? Ben de fark etmedim arkadaşlar, özür yani. Fark etmedim attığını. Başta. Arkasına döndü, fark etmedim ya. Arkasına döndü be. Hater'ımız ama iyi oynuyor yine. Hater'ımız pro oynuyor yine. But hate attım. Hate, hate, hate. Evet, hate attım. Al sana be. Ne yapıyorsunuz be? Oyun amba saçmalıyor bu arada, evet. Oyun amba saçmalıyor. Neyi alsam? Pet var bir de. Hiçbir şey yaramıyor pet. Ama kova var. Kova var.
Tatil. Evet, tatil. Ya Allah'ım seversen be. Ne yapıyorsunuz be? Allah Allah Allah. Oyun nasıl be? Oyun gördün mü? Ev hadi. Ev içi. İkinci ev herhalde. Ha, az önceki evi biliyorsunuz zaten o evi. Neydi onun ismi ama unuttum yani. E, unuttum. Yemin ederim unuttum. Unuttum. Evet unuttum. Şaka yapmıyorum. Evet unuttum arkadaşlar be. Unuttum bu şeyi. Evet. Mayıs beni niye öldürüyorsun? Ben zaten tatil olunca onu diye öldüreceğim. İlk onu öldüreceğim. Hiç kimse öldürmeyeceğim. Onu öldüreceğim ama. Kim yapıyor bu? Bu. Kim yapıyor onu? Allah. Masum yeni. Başladık. Masum be. Evet. Bu. Aa, bunu biliyorum. Bu bana yorum at, atan adam bana daldı. Oo. İkinci yorum atan adam bana daldı atası. İngiliz hatta. Biliyorum ben bunu. YouTuber değil miydi? Satıcı YouTuber. Bana join etti atası. Oha be. Arada az önce bana e, yorum yazan adam bana attı atası. Nasıl bir iş be? İnşallah video yapıyoruz arkadaşlar. Orada ben olsam komik olmaz mı arkadaşlar? Zaten gülerim. Hater'ımız olsa orada. Kesin video yapıyoruz. Selam. Niye ölüyor? Evet. Aa, Botun benim yanımda. Beni tanıyor, gördünüz mü? Beni tanıyor arkadaşlar. Beni tanıyor dedim size. Beni tanıyor. Ama oyunda çıkacağım. Murder olsam onu öldürmeyeceğim. Çünkü bu benim kardeşim, evet. Bu benim ikinci yorum atan adamım da arkadaşlar. Yorum atan ikinci adamım arkadaşlar. Yani yorum atan ikinci adamım, evet. Ottoman Empire dermişti. Şimdi bu e, Bir B yazan adam değil miydi? İnşallah video çekiyor. Neyse arkadaşlar bitirelim. Like atın, abone olun, yorumlar atmayı da unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.